Merhabalar arkadaşlar. Artımızı yaptıktan sonra artık şuradaki üçlüleri bulmaya çalışacağız. Şu an bakın hiçbir üçlü eşleşmemiş. Bir kere çeviriyorum. Tekrar bakıyorum. Bir, bir tane var. Bize en az iki tane üçlü lazım. Tekrar çeviriyorum. Bir, iki. İki tane üçlüyü bulduktan sonra eğer ki böyle yan yana geldiyse karşımıza alıyoruz. Sağ tarafta olan taraf, sol tarafta olmayan tarafı tutuyoruz ve hamlemizi yapıyoruz. Yukarı sol, aşağı sol, yukarı sol, sol, aşağı sol yapıyoruz ve bakıyoruz tüm üçler eşleşmiş. Eğer ki önceki gibi yan yana gelmiyorsa, karşılık geliyorsa da şu hamlemizi yapacağız. Sağ tarafta ve sol tarafta olan tarafları tutuyoruz ve hamlemizi tekrar yapıyoruz. Yan yanaya dönmesi gerekiyor. Hatta bir temsilen yapayım. Baktınız arkadaşlar, bir taraf olmuş, iki taraf olmuş fakat yan yana değil de karşılık gelmiş. O zaman olan tarafları tutuyorsunuz, hamlenizi yapıyorsunuz ve bir sola çevirdiğiniz zaman eşleştiğini göreceksiniz.